Beni aradığına göre Kayra ile ilgili değil mi?
Evet, Kayra ile ilgili. Akşamı bekleyemez, inanılmaz önemli, bayağı acil.
Korkutma beni, ne oldu?
Yok yok, öyle sağlıksal bir şey değil, korkmana gerek yok. Nerede demiştin sen?
Nerede olduğumu söylemedim sana. Ben şu an çok müsait değilim. İşim bitince ararım seni.
Sen neredeysen ben oraya geleyim.
Buraya kadar gelmene gerek yok. Arayacağım seni.
Hande ile de değilim demiştin ama Hande story koymuş gördüm.
Ne var bunda? Seninle konuştuğumuzda burada değildi. Şimdi burada.
Eminim öyledir. Neyse ben bir geleyim, hem Hande'yi falan da görmüş olurum, iyi olur.
Olmaz, gelme. Ne söyleyeceksen akşama kadar beklemek zorundasın. Hadi müsait değilim ben, kapatıyorum.
Hay. Bana gerçeği söyleyeceksin Nejat Yılmaz. Oyalayamazsın beni.
Sağ ol.
Ya Melislerin yarın 10. yıl kutlaması vardı. Mekanda sorun yaşamışlar. Ben de burayı önerdim, o da kabul etti, burada yapacaklar.
Günü kurtarmışsın sen. Kadınların gönlüne nasıl gireceğini iyi biliyorsun.
Bu arada plan yapmayın, siz de geliyorsunuz.
Gidiyor muyuz Nejat?
Bilmiyorum ki.
Yeni kız arkadaşımın ortamında beni yalnız bırakırsanız ikinizin de yüzüne bak. Nejat'a anlattım, sen de geliyorsun.
Ben gelemem.
Daha ne zaman olacağını bile söylemedim. Yarın akşam.
Ben bu aralar genel olarak çok meşgulüm ya ondan.
Hakikaten bu aralar çok meşgul. Israr etme, boş ver.
Sen niye dikiliyorsun ki? Otursana.
Ya çantamı alıp gideceğim ben ya zaten.
Seni ben bırakacağım.
Gerek yok.
Aylin'cim ben birlikte gideriz işte.
Bu arada Berin Hanım bizden sunum bekliyor.
Akşam hallederim ben onu.
Akşam sana uğrarım, beraber bakarız.
Tamam olur. Gel, bekliyorum. Tamam hadi o zaman biz çıkalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Hadi haberleşiriz.
Tamam.
Ya öyle işte. Kayra da Keremcan üzülmesin diye ona doğruyu söylememiş.
Yalnız lafın ortasından girersen anlamam.
Bunun başı sonu ortası yok. Sana burada Kayra ile ilgili bir şey anlatıyorum. Dinle ya.
Dinliyorum.
Heh. Ben de Kayra'ya dedim ki, Kayra'cığım dedim, karşı taraf üzülmesin diye böyle bir şeyleri saklamak olmaz dedim. Çok kötü, çok yanlış bir şey dedim. O zaman karşı taraf daha çok üzülür dedim. Anladın mı? Dedim Kayra'ya.
Tamam iyi demişsin de biraz abartmamış mısın?
Nihayetinde onlar çocuk. 3 gün sonra unuturlardı.
Ya hayır efendim, ne alakası var ya? Sonra bu çocukken edinilen kötü davranışlar ileride kemikleşiyor. Görüyoruz örneklerini.
Tamam, sakin ol.
Ay, sakinim ya. Bak mesela benden bir şey saklanmasından hiç hoşlanmam. Ha bir şey saklamışsın, ha yalan söylemişsin. Tamamen aynı benim için bu.
Haklısın, doğru.
Bizi düşün. Ne kadar yalan üzerine kurulu bir düzenimiz olsa da ben senden asla bir şey saklamam. Neden? Çünkü Kayra için en doğru olanı yapmaya çalışıyorum.
Emin misin?
Tabii ki, tabii ki eminim. Bizim aramızda gizli saklı olmaması lazım. Bu çok önemli.
Diyorsun.
E tabii. Var mı sence bizim aramızda gizli saklı?
Bilmem, var mı Suna?
Bana sorarsan ben hemen cevap verebilirim. Yok. Sen cevap verebilir misin?
Ne gibi?
Benden bir şey saklıyor musun? Ne o surat, ne o?
Ne suratı ya?
Bir cevap vermedin, öfledin falan yaptın garip garip. Niye cevap vermedin, ne oldu?
Suna.
Hayır ben bilemedim, ben bir şey soruyorum, dürüstçe cevap veriyorum ama sen böyle bir yan çiziyor gibi geldin bana. Günahını almayayım da. Aa. Ne yapıyorsun ya? Aa. Ne oluyor Nejat? Söyle hadi. Hazırım, söyle. Ne diyeceksen söyle.
Hazır mısın?
Evet.
Tuvalet.
Ne?
Tuvalete gidiyorum Suna.
Ha kaçıyorsun yani. Gene kaçıyorsun. Peki. Kaçamazsın. Nejat Bey. Kaçamazsın. Ne söyleyeceksen hemen şimdi burada söyleyeceksin bana.
Ne istiyorsun Suna, ne?
Ne sakladığını söylemeni istiyorum. Telefonları yüzüme kapatıyorsun. Araya mesafeler koyuyorsun. Şimdi de kaçıp gidiyorsun. Hayır, sen benim bilmediğimi zannediyorsun ama biliyorum. Senin ağzından duymak istiyorum.
Neyi biliyorsun acaba? Neyi duyacakmışsın ağzımdan?
Hande ile sevgili olduğunuzu.
Ne?
Ne? Sevgilisiniz. Niye söylemiyorsun ya? Bu kadar zor mu bunu söylemek?
Ya saçmalama, Hande ile sevgili falan değiliz.
Ya hadi yalan söyleme bana ya.
Suna.
Ne? O zaman niye dün gece öpüşüyordunuz Nejat?
<laughs> Sen dün bizi gözetliyordun değil mi? Yakalandın işte, yakalandın.
Yo. Ben evde bir şey unutmuştum. Onu almaya geldim. Bir an öyle gördüm sizin öpüştüğünüzü. Çıktım gittim sonra zaten. Hem sen konuyu değiştirme. Basbayağı bana yalan söyledin.
Ne yalanı? Bak bir an görmüşsün, kendi ağzınla söylüyorsun. Biraz daha sabretseydin gerçeği görürdün zaten.
Özür dilerim, şaşırttım seni. Biliyorum çünkü ben de şaşkınım. Hiç inanmıyordum böyle bir şey yapabileceğime. Bir şey söylemene hiç gerek yok gerçekten.
Kendini baskı altında da hissetme. Ama bunu söylemek zorundaydım Nejat. Çünkü bunu kendime borçluyum. Ben duygularımı senden gizlediğim her an kendime ihanet ediyormuş gibi hissediyordum. Ama bundan sonra ne olursa olsun bu durumun aramızı bozmasına asla izin vermem. Çünkü her şeyden önce biz çok yakın arkadaşız.
Öyleyiz.
O yüzden kendini kötü hissetmene, gerilmene hiç gerek yok. Aramızdaki dostluğun yeterince sağlam olduğuna inanıyorum.
Hande şu an benden bir cevap bekliyor musun bilmiyorum. Ama bir Aylin gerçeği var. Onunla birlikte olmasak da o varken şu an başka birini alamam hayatıma. Doğru olmaz.
Eğer Aylin için endişeleniyorsan gerek yok çünkü onun bundan haberi var.
Efendim? Aylin'le bu konuyu mu konuştunuz?
Konuştuk tabii. Hatta bana izin verdi. Şans diledi.
Ha sen o yüzden ters davrandın bana o zaman. Sevgili olduğunuz için değil. Kızdığın için. Ha, o zaman ben onu... Sen o zaman benim Hande ile konuştuğumu da biliyorsun.
Suna sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hande'ye nasıl izin verirsin bana açılması için? Aylin misin sen? Hayatıma bu şekilde müdahale etmeye ne hakkın var senin?
Bir dakika ya. Sen muhallebiciyi alıp benim hayatıma müdahale ediyorsun. Ben niye aynısını yapamıyorum?
Aynı şey değil.
Evet değil. Çünkü ben bunu senin için değil Kayra için yaptım. Ben gittiğim zaman yanında anne diyecek birisi olsun diye. Hande de uygun bir adaydı, izin verdim. Pişman da değilim.
Öyle mi?
Öyle.
Benim için en uygun adayı sen mi seçiyorsun? Ben uğraşamayacağım seninle ya.
Uğraşma zaten. O zaman sen şimdi net bir cevap vermedin gibi Hande, ha?
Vermedim.
Vermeyeceğim mi?
Vereceğim. Cevabını da öğrenmek istiyor musun?
Yok canım. Madem ama hani konusu geçti istersen söyleyebilirsin.
Söylemeyeceğim, bende kalsın.
Neden?
Çünkü Hande ile benim aramda. Cevabı da ona vereceğim, sana değil.
Aman iyi canım. Ben sormadım zaten. Allah Allah.